Dekart ne demiş? Düşünüyorum o halde varım. Ee, gel. Canım güdükçüğüm, <laughs> tıpkı babama benzemiş. <laughs> <laughs> Kimsiniz? Ne istiyorsunuz? Efendim ben Deniz Şaban'ın babasıyım. E, beni emretmişsiniz. Ah, e, beyefendi. Ben sizi bu oğlunuz Şaban'dan çok şikayetçiyim. Niye efendim? E, yoksa bir haylazlık mı yaptı? Bir kere tembel, hiç dersine çalışma. Nasıl olur? Şaban. Çabuk gel buraya. Gelin babacığım. Verin elinizi öpeyim. Ee, gel ben de seni <laughs> öpeyim bakayım. Şabancığım. Ne? Bak hocam ne diyor? Ne diyor? Dersine çalışmıyor musun? Öyle mi? Ee, <laughs> ayıp değil mi benim güzel oğlum? Ayıp tabii! Ee, senin kulaklarını çekerim of. sonra. Ne yapıyorsun lan? Şş, sus lan şüphelenmesin. Ha doğru. <laughs> hocam, e, başka yaramazlıklar da var mı bu haylazın? Saymakla bitmez. Hmm, aa, bak yavaş yavaş kızmaya başlıyorum. Kızma ama. babacığım. Oh. Kızlarım ben. Oh, ne yapıyorsun? Seni ergelesini. Bana bak kendine gel gel. Ulan çaktırma lan sus sus sus. Oh. Seni oh. terbiyesiz inek seni. ulan, seni. Ben sana gösteririm. ha! beyefendi. Bu kadar sinirlenmeyin. Karışmayın siz. Karışma hoca. Girme babayla oğul arasına ya. Evet. Madem ki beni buraya çağırdınız. Evet. Sen seni ergelesini. Evet. Seni. Bulma sana ben seni oğlumak için sırtından taş taşıyayım. Kendine Sen yazar. haylazlık yap ha. Ulan, ulan çok bu kadar. Evet. inekler adamı oldu be.